Toplantıda İmar ve Hukuk İşleri Komisyonlarınca hazırlanan raporlar görüşüldü ve onaylanarak kabul edildi.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporudur. Karar no on beş, karar tarihi on beş sıfır sekiz iki bin yirmi. İl Genel Meclisi Başkanlığı'na. İl Genel Meclisi'nin sıfır altı sıfır sekiz iki bin yirmi tarih ve doksan üç sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı talebi İnay Köyü konusu görüşüldü.
Dilek ve Temenniler bölümünde Meclis Başkanı Nuri Demir, Uşak'ın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yılı münasebetiyle kısa bir konuşma yaptı ve konuşmasında Demir şunları söyledi.
Saygıdeğer meclis üyelerimiz, Sayın Valim, değerli katılımcılar, hepinizin malum üzere bir zafer haftasını daha ülke ve millet olarak coşkuyla tekrar kutlamanın onurunu ve gururunu birlikte yaşamaktayız. Milletimizin özgürlük ve bağımsızlık yolundaki inanç, irade ve kararlılığını tüm dünyaya gösterdiği otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi, Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden yolun çok önemli bir mihenk taşıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti milletiyle bölünmez bir bütündür. Türk milleti milli birlik ve beraberlik şuuru içerisinde sonsuza kadar ilelebet payidar kalacaktır ve bağımsız yaşayacaktır. Bugün aynı zamanda Uşak'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümüdür. İstiklal ve istikbal mücadelemizde yaşanan acılarla birlikte büyük zaferlerin kazanıldığı bu topraklarda bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde şanlı ordumuz düşmanlara geçit vermemiş, düşman ordularını bozguna uğratarak işgale son vermiştir. İlimiz Uşak, Kurtuluş Savaşı'nın en çetin geçtiği yerlerden birisidir. otuz bir Ağustos Banaz ve Sivaslı, bir Eylül Uşak'ın, iki Eylül Ulubey ve Karallı, üç Eylül ise Eşme'mizin düşman işgalinden kurtulduğu ve zaferin kazandığı tarihlerdir.